Nasıl ki teknik analizde obo, tobo, ikili dip, ikili tepe, çanak kulp gibi yükseliş ve düşüş formasyonları varsa aynı kurallar, aynı yapılar mumlar için de geçerli. Bazen öyle mumlar veya öyle bir mum yapıları oluşuyor ki siz herhangi bir çizgi çizmeden veya herhangi bir inceleme yapmadan hissenin düşecek mi çıkacak mı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gelin şimdi sizin için bazı özel mum formasyonları ve mum yapılarını seçtik. Bunları birlikte anlamaya başlayalım. Başlangıçta şunu bilmeniz gerekiyor. Mumlar biraz ileri düzey yatırımcılar içindir. Profesyonellik gerektiriyor. Bunları da size öğretiyor olalım. Değerli dostlar, dünyanın en büyük borsalarından birisi olan Bybit hem videomuza sponsor oldu hem de siz değerli takipçilerimize güzel ödüller dağıtmaya devam ediyor. Bu hafta NXPC Airdrop üzerinden güzel etkinlikler başlatıldı. Tek yapmanız gereken açıklama ve yorum kısmındaki linke tıklayarak üyeliğinizi oluşturmak, kimlik doğrulamanızı yapmak ve buradaki aktiviteleri gerçekleştirmek. Ödüller NXPC Airdrop şeklinde veriliyor. Bir tane NXPC ortalama 1,5 dolar yani 60 TL değerinde. Mesela bir arkadaşınızı davet ettiğinizde 5 bilet kazanıyorsunuz. Yani 300 TL değerinde ödül alıyorsunuz. Veya 100 dolar yatırıp 100 dolarlık alım satım yaptığınızda yine 5 bilet yani 300 TL değerinde ekstradan bir ödül daha kazanabiliyorsunuz. Detayları sizler için bırakıyorum. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. İlk mumumuz çekiç formasyonu mumu. Çekiç tanınması çok kolay bir mum grafiğidir. Düşüş trendinin alt kısmında tıpkı normal bir çekiç gibi uzun bir alt fitil bulunur. Gövde genellikle küçüktür ve üst fitili çok az olabilir veya hiç olmayabilir. Bir çekiç yeşil veya kırmızı olabilir. Duruma bağlı olarak olası bir fiyat artışını veya güçlü bir geri dönüş eğilimini gösterebilir. Yandaki görüntü yüksek bir satış baskısı döneminden sonra bir dibe ulaşıldığını gösteriyor. Hemen ardından alıcılar ivme kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla uzun alt fitil oluşuyor. Çekiç oluştuktan sonra trend tersine dönüyor ve fiyatlar yükselmeye başlıyor. Bunun mantığını şöyle düşünebilirsiniz. Bir süredir düşüşler geldi geldi geldi. En son şu mumu 4 saatlik olarak hayal edin. 4 saat başladığı zaman düşüşler gelmiş. Belki 3 saat 59 dakika boyunca düşmüş olabilir.
Şu iğneyi genelde önemli desteklere atması beklenilir. Kapanışa doğru belki bir dakika önce, belki bir saat önce fark etmez. Sert düşüşlerin ardından güçlü alımlar gelmiş ve kapanış burada olmuş. Yorumumuz şu: mum açılmış, önce çok sert düşmüş, kapanışa doğru güçlü alımlar gelmiş. Güçlü alımlar geldiği için yukarı yönlü hareketin devamı beklenilir. Neden güçlü alımlar gelir? Çünkü düşüş trendi bittiği için ve dönüş olacağı için gelir. Dolayısıyla çekiç mumu genelde diplerde görülür ve yukarı yönlü yükseliş beklenilir. Bir dönüş mumudur. Ters çekiç ile çekiç arasındaki tek fark uzun fitilin alt kısım yerine doğrudan gövdenin üzerinde olmasıdır. Ters çekiç yeşil veya kırmızı olabilir. Ters çekiç, çekiç ile aynı şekilde bir yükseliş trendinin potansiyel başlangıcını ifade eder. Yine aynı mantık. Düşüşler geldi. Bakın şu bölgede güçlü bir alım tepkisi gelmiş ama kapanışa doğru satışlar gelmiş. Burada şu ipucunu veriyor. Dönüş sinyali. Ben dönmek istiyorum diye güçlü alımlar gelmiş ama satış baskısı eskiden beri olduğu için yine satışların gelmesi normal karşılanmış. Yön dönmüş ve yükselmiş. Yutan boğa formasyonu. Düşüş trendinin sonunda iki mum bu formasyonu oluşturur. İlk mum kırmızı yani düşüş, ikinci mum yeşil yani yükseliş ve diğerlerinden çok daha büyüktür. Basitçe söylemek gerekirse ikinci mumun gövdesi önceki mumu tamamen yutacak kadar büyüktür. Ayrıca her iki mumun açılış ve kapanış fiyatları arasında küçük bir boşluk olmalıdır. Çoğu durumda bu boşluklar para piyasalarında sıklıkla görülmez. Bu formasyon alış baskısının önemli ölçüde arttığını ve satış baskısının zorladığını ortaya koymaktadır. Burada da mantık şu arkadaşlar. Düşüşler geldi. Genelde diplerde görülüyor. Bakın mumlar şu şekilde kırmızı kırmızıyken bir anda alım hacmi yüksek, yeşil, büyük gövdeli bir mum. Yani bu trendin döneceğini işaret ediyor ve yükselişlerin devamı geliyor. Sabah yıldızı formasyonu düşüş trendinin altındaki 3 ayrı mumdan oluşur. İlk düşüş mumu oldukça uzundur. Yıldız olarak bilinen ikincisi ise kısa gövdelidir ve uzun fitillere sahiptir. Yıldız mumu önceki mumun altında kapanır. Fakat çıkış trendine geçen üçüncü mum birincinin orta noktasının hemen üzerinde kapanır. Bu formasyon düşüş trendi baskısının azaldığını ve bir yükseliş trendine kaymaya başlandığını gösterir. Bakın yine düşüşler geldi geldi geldi. Sert bir düşüş. Sonra burada doji mumuna benzer bir mum Yani kararsız bir mum. Aşağıya düşmüş alım gelmiş, yukarıya düşmüş satış gelmiş. Ardından güçlü bir alım mumu. Yani burada bir dip oluşmuş, bir dönüş. Sert düşüş, kararsız ortada bir mum ve güçlü bir alım. Yani yön dönmüş ve yükselişlerin devamı beklenilir. Asılı adam formasyonu. Bu formasyon çekiç formasyonunun düşüş alternatifi olarak kabul edilir. Genellikle uzun bir alt fitil ve küçük gövde ile bir yükseliş trendinin sonunda oluşur. Kırmızı veya yeşil olabilir. Bu formasyon yükseliş trendinin zayıfladığını gösterir ve yatırımcılar bunu bir satış sinyali olarak görür. Bakın, ters çekicin tam tersi. O nasıl olmuştu? Düşüşlerin ardından güçlü alım gelmişti ama yine satış yemişti. Sonra yukarı yönlü hareket başlamıştı. Burada da fiyatlar yükseldi, yükseldi, yükseldi. Bir anda çok sert satış geldi ama kapanışa doğru alım tepkisi geldi. Burada sinyal verdi. İlk sert satış geldi. Yani yönümü çeviriyorum, aşağıya döneceğim diye belirtisini verdi ve düşüş gerçekleşti. Kayan yıldız formasyonu. Bu formasyon oldukça uzun bir üst fitile ve çok küçük bir alt fitil ve küçük bir gövdeye sahip mumdan oluşur. Ters çekişten farklı olarak bu formasyon bir yükseliş trendinin zirvesinde gerçekleşir. Bu kayan başlangıç önemli bir artıştan hemen sonra bir fiyat reddi anlamına gelir. Formasyon düşüş eğiliminin bir işaretidir. Bakın, çekiç mumunun tamamen tersi. Çekiç mumu için ne demiştik? Düşüşler geldi, genelde dipte görülür ve önemli bir desteğe iğnesini atar. Destekte emirler dizilidir, güçlü bir alım gelir, bu mum oluşur ve sonrasında yükseliş gelir demiştik. Burada da tam tersi. Bakın, yükselişler geldi, hisse hedefine doğru ilerliyor. Genelde şu iğnenin ucu bir dirence ulaşmak ister ve o dirençte satış emirleri dizilidir. Burada güçlü alımlarla hisse çıkmış. Dirence gelince herkes satış emirlerini dizdiği için çok sert bir satış yemiş. Yani burada dirençten döneceğini belli etmiş. Zaten ne demiştik? Bir dirençten satış yenildiyse devamı gelebilir diye hep söylüyorduk. Bakın, düşüşün devamı gelmiş. Bu yapıda genelde tepelerde görülür. Yutan ayı formasyonu. Yutan ayı düşüş eğilimi iki mumdan oluşur. Tıpkı boğa muadili gibi ilk mum yeşil, ikinci mum kırmızı ve bir önceki mumu yutacak büyüklüktedir. İkinci mumun gövdesi birinciden daha büyüktür. Her iki mumun açılış ve kapanış fiyatları arasında bir boşluk vardır. Bu formasyon bir yükseliş trendinin tepesinde oluşur.
Bu düşüş eğilimi satış baskısını arttığını ve olası bir düşüş trendinin başladığını göstermektedir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, piyasalarda da görüyoruz, bir tane hisse aylar boyu yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. En sonunda tepe bölgede çok sert bir satış mumu geliyor. Kimi arkadaşlar diyor ki bugün %10 düştü, tabandan dipten topladım ve biz de her zaman diyoruz ki hayır, büyük yanlış yaptın. Çünkü bu yüklü satış mumu bir balina yani tahtacı satışıdır. Mal boşaltıyordur ve bunun devamı beklenilir. Bakın burada da bunu anlatıyor. Ufak mumlarla yükseliş gelmiş, bir anda çok sert bir satış ve düşüşün devamı beklenilir. Doji mumlarının çeşitlerine bakalım. Bakın burada resimlerini bıraktık. Doji mumu artı şeklinde. Mezar taşı bakın bu şekilde. Ters mezar tamamen tersi. Uzun bacaklı da iğneleri uzun olan bir mum. Şimdi detayına bakalım. Mezar taşı doji yükseliş trendinin tepesinde oluşur ve düşüş eğilimini temsil eder. Açılış, kapanış ve en düşük fiyatlar hemen hemen aynıdır. Ancak en yüksek fiyat önemli ölçüde daha yüksektir. Alıcılar başlangıçta güçlü gözükebilir. Ancak kapanışta satıcılar fiyatı aşağı çekerek trendin sona erdiğini gösterir. Bakın şuradaki mum yapımız az önce anlattığımız muma benziyor. Yusufçuk doji düşüş trendinin sonunda ortaya çıkar ve arz ile talep faktörleri dengededir. Başlangıç, bitiş ve en yüksek fiyat aynı seviyededir. Ancak en düşük fiyat önemli ölçüde daha düşüktür. Diğer doji türlerine göre daha az sıklıkla gözükür. Uzun bacaklı doji bir haç görünümüne benzer ve güçlü düşüş veya yükseliş trendleri sırasında oluşur. Arz ve talep arasında denge olduğunu gösterir ve trendin tersine dönebileceğini bir işarettir. Ancak tek başına bir karar almak için yeterli değildir. Farklı analiz yöntemleriyle desteklenmelidir. Standart doji ise çekiç şekline benzer ve genellikle bir fiyat düşüşünün ardından ortaya çıkar. Fiyat açılıp düştüğünde ve ardından açılış fiyatına yakın bir yerde kapandığında doji mumu çekiç şeklini alır. Alıcılar pazarın en dip noktasında karar verildiğini gösterir. Şöyle bakalım. Bütün hepsini görsel olarak birleştirmeye çalıştım. Bakın ilk başta asılı adam. Yükselişler gelmiş. Ondan sonra çok sert bir satış ama yükselişlerin etkisiyle tekrar bir alım gelse de burada trend dönmüş düşmüş.
Çekiç tam tersi diplerde oluşur. Çok sert düşmüş. Büyük ihtimal burada desteğe iğne atmış. Destekte emirlerden güçlü alım gelmiş ve yukarı yönlü devam etmiş. Kayan yıldız tam tersi tepelerde görülür. Yükselmiş, büyük ihtimal önemli bir dirence iğne atıp satıcılar emirleri dizmiş ve sert satış gelmiş. Sonra da aşağı yönlü devam etmiş. Ters çekiç yine diplerde oluşur ve yükseliş beklenilir. Mezar taşı doji. Bakın genelde tepelerde oluşur. Yine şuradaki muma benzer mantıkta. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. Şu iğne ucu genelde bir dirence ulaşmak ister. O dirençte satış emirleri vardır. Açılışta yükseldi, sert satışını yedi ve böyle kapattı. Zaten şurası bize anlatıyor. Şu iğne satışların ne kadar büyük olduğunu gösterir ve devamı beklenilir. Tam tersi düştü, düştü, düştü. Genelde bir desteğe kadar düşer. Emirler burada dizilidir. Alım emirleri işe yarar ve burada güçlü bir alım olduğunu gösterir. Sonrasında yükseliş beklenilir. Uzun bacaklı doji de yukarı aşağıya genelde sert iğneler atar ve trendin dönmesi beklenilir. Şöyle sizin için yine görsel olarak bıraktım. Dileyenler bu örneklere göz atabilirler.